Sen nereye gidiyorsun dede?
Batı Karadeniz bölgesi olarak bütün klasik araçlar Murat 124 ve serçelerimiz olaraktan klasik araçlarımızla Düzce'de bugün birincisini düzenlediğimiz etkinliğimizde toplandık. De ileriki senelerde konser tadında daha büyük bir etkinlikler de inşallah yapacağız. Hangi araç ne kadar çok dikkat çekiyor, hangi araç daha güzel, görsel olarak hangi aracım var, işte ses sistemi tesisat olarak hangi araba daha güzel, nostalji en çok hangi araç yaşatıyor. Bunları vatandaşı görerekten plaket ve kupa tarzında birinci, ikinci ve üçüncü seçiyoruz.
Bunlar da böyle bir etkinliklerimizi yapıyoruz. En yaşlı arabamız 75 model, en genç arabamız 93 model.
Aslında pembe bir Vosvos'um olsun istiyordum hep. Buradan ta Osmaniye'ye kadar bir pembe Vosvos için gitmiştim ama o göründüğü kadar değildi. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Sonra oradan boş dönmek istemiyorum. O zaman bunu beyaz olarak aldım ama ayakta dökülüyordu. Ben bunu güzel yapacağım dedim ve aldım. 1000 kilometre yolu 3 günde gelebildim su kaynatarak. Daha sonra bir yaklaşık 3 ay kadar sanayi sürecimiz oldu eve hiç gelmeden. Topladık. Her şeyi kendi isteğime, keyfime göre yaptım. Klasik araçların arasına girdik işte. Böyle devam ediyor. Çok fazla dikkat çekiyorum. Yani şöyle ben merkezde biraz bir tur atayım diyeyim. Ben eve gitmeden eve benim haberim gidiyor. Hani sizin kız şuradan geçti. Kırmızı ışıkta duruyorum. Artık utanıyorum yani hani böyle insanlar sürekli bakıyor. Bir de üstünde şeker kız yazması. İşte aa şeker kız geçiyor falan. Sürekli bir resim çekiliyor yani.